Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları.
Merhaba arkadaşlar, ben Ebrar Demirer, Toki Şehit Piyade Çavuş Mehmet Uyar İlkokulu 3D sınıfı öğrencisiyim. Bugün sizlere Hediye adlı masalı anlatacağım. Ebe ebe nerede? Su doldurur derede. Dere boyu çalılık, şu ebe ne dağılık. Ebe suya dalamaz, arabada bulamaz. Enemene dostum, ben sana küstüm. Armudu kestim, tavana astım. Tap dedi düştü, kargalar üşüştü. Bu masalı anlatmak da bana düştü. Bir zamanlar padişah ve padişahın güzeller güzeli bir kızı varmış. Padişahın kızı öyle güzelmiş ki bir günde onu tam 3 kişi istemeye gelmiş. Üçü de istemek için birbirlerinin gitmelerini beklemişler. Fakat hiçbiri gitmemiş. Bunun üzerine içlerinden biri şöyle düşünmüş. Bunların gideceği yok. Bari ben isteyeyim. Padişahın yanına yaklaşarak, padişahım, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğluma istiyorum. Bunun üzerine padişah daha cevap vermeden arkadaki babalar hemen atılmış. Padişahım, biz de kızınızı istemeye gelmiştik. Padişah şöyle cevap vermiş. Tamam, kızımı vereceğim. Fakat kızıma en güzel hediyeyi veren gençle evlendireceğim. Bunun üzerine üç genç hemen yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Bir yol ayrımına varmışlar. Yol ayrımında şöyle bir anlaşma yapmışlar. Üçü de hava kararmadan hediyelerini alacak, burada buluşup padişahın yanına gideceklerdi. Üçü de yollarına koyuldular. İlk genç ilerledi, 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 bir pazara vardı. Pazarda ilerlerken şöyle bir ses duydu. Hünerli at, hünerli at, hünerli at diye seslenen kişinin yanına yaklaştı ve şöyle dedi. Bu at güzeldir güzel olmasına. Fakat bu atın hüneri nedir? Bu at seni istediğin yere götürür. Düşünmüş, taşınmış, biraz da kaşınmış ve almaya karar vermiş. Atı alarak yolunu tutmuş. İkinci genç de ilerlemiş, ilerlemiş, ilerlemiş. O da bir pazara varmış. Pazarda ilerlerken şöyle bir ses duymuş. Hünerli ayna, hünerli ayna. Hünerli ayna diye seslenen kişinin yanına gelerek, bu aynanın hüneri nedir? Bu ayna sana istediğini gösterir. Düşünmüş ve içinden şöyle geçirmiş. Benim sevdiğim kız çok güzeldir. Ona kendisinden daha güzel bir hediye alamam demiş ve aynayı alarak yolunu tutmuş.
Üçüncü genç de az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Bir pazara varmış. Pazarda irmikler, çömlekler, sebzeler, meyveler varmış. İlerlerken şöyle bir ses duymuş. Şifalı elma, şifalı elma. Şifalı elma diye seslenen kişine yaklaşarak bu elmanın hüneri nedir? Bu elmanın suyundan damlattığında hemen iyileşirsin demiş. Bunun üzerine havaya bir de bakmış ki hava kararıyor. Elmasının güzel olduğunu düşünerek elmayı alıp yolunu tutmuş. Üç genç birleşme noktasında birleşmişler. Birbirlerine hediyelerini, hünerlerini göstermişler. Sonra şöyle bir düşünmüşler ki bizim sevdiğimiz kız ne durumda? Bir bakalım. Aynadan bakarak padişahın kızına bakmışlar. Bir de ne görsünler? Padişahın kızı çok hasta, yataktan kalkamıyor. Hemen ata binerek padişahın yanına gitmişler. Elması olan gençten elmayı alarak suyundan damlatmışlar. Ondan sonra kız hemen iyileşmiş. Üç genç tartışmaya başlamışlar. Benim sayemde oldu, benim sayemde diye. Padişah kavgaya bir el koymuş ve demiş ki, at bahane, seven sevdiğine her türlü kavuşur. Ayna vesile, seven sevdiğini her türlü görür. Bir tek ölüme çare yoktur. Bu yüzden ben kızımı elmayı getiren genç ile evlendireceğim. Laf aramızda benim kızımın gönlü de şifalı elmayı getirendedir. Kral 40 gün 40 gece düğün yapmış. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de gönlünde sevgi olan herkesin başına.
Öğretmenler ses olacak Anadolu masalları çocuklarla buluş.